Şukarsan şukar keres palaman de tu meres. Tik da la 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 la. Şukarsan kiriaka. Şukarsan şukar keres palaman de tu meres. Tik da la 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 la.
O benim en iyi arkadaşım, işte adı işte yaşı. En sevimsiz fotomuz ve en sevdiğim anımız. Birkaç ortak noktamız, en sevdiğim yanımız. Tatilden bir anımız, bu da bizim şarkımız.
Çok özür dilerim, yanlışlıkla oldu.
Topu oraya atmak istememiştim, özür dilerim. Topun rüzgarda bu kadar savrulacağını ve sana çarpacağını düşünemedim. Bir dahakine daha dikkatli olacağıma söz veriyorum. Umarım bir şeyin yoktur. Aa kardeşim, top topu çekti ya, şuraya bak ya. Çekim gücü ya. Baz istasyonunda böyle bir çekim gücü yok kardeşim. Senin marka ne? Yoksa plastik milyoncu topu.
Bismillah. Bakalım. Oh galiba çıktı. Tamam çıktı. Oh be. altı yazdı. Yes çıktı. Kim bu? Gizemli. Bir şey diyeceğim. Gizemli iyi. Ender'in bir altı değil mi? Mortis. Tamam güzel.
Çok sert bakıyorsunuz. Buyurun, bir sıkıntınız mı var? Sizi hiç sevmiyorum. Çanakkale'de babamı öldürdünüz. Öyle mi? Peki babanızın Çanakkale'de ne işi vardı?
It doesn't matter 'cause I'm gonna.
Ölmeyi beceremiyorum. Yaşamakta ağır geliyor. Ya kimse anlamıyor beni ya da anlamak istemiyor. İnsanlar
Kaç senedir arkadaşız. Sen benim için ne yapabilirsin ya?
Size bir cevap vereyim. Canımı koyarım.
Demesi kolay da he hadi bakalım. Baki değil mi lan o?
İntikamımızı alalım mı abi?
Alalım. Haha, bizimkiler değil mi lan onlar?
Ben sana bir şey demiştim ve o sözümü tutacağım.
Hadi alalım şunları.
Baki Bey.
Konca yara sırtımda bir ton yük. Kurtulsam biri alsa getirse seni bana. Yürürüm yolları, hevesim yok. Kursağımda hala bugünüm zorladı sevesim.
Nereden geldiniz?
İstanbul, Ankara, İzmir'den geldik.
Kimler geldi?
Killa Hakan Ceza, ben Fero S Hellos Kes Türkay, hadi hop ses ver.
Sizin abiniz kim?
Abilerin abisidir baba Killa Hakan.
Sona kalan kim?
Sona kalan Hero.
O piti piti, sorun yok, herkes gibi o kaybetti.
Dertten sevmeyeceğim diye yemin etmiştim. Bir anda gönlümü kaptırıverdim. O bir Leyla'ydı, ben ise Mecnun Mecnun gibi hep ağlıyorum. Yeter banam her gecem isyan aşk diye.
iki bin göl. O ne lan?
iki bin. Vay, bu yeni.
iki bin göl ne demek oluyor? Ha, iki tane bin göl.
Ha?
iki bin göl.
Bin göl, bin göl.
Yoksa, Yoksa iki, iki bin mi?
Bin de çarp iki bin.
iki bin.
iki bin göl.
Bin göl.
Bin göl.
Tamam. O
Bust up in the club with no guest list. Them other artists, I keep them all restless. I'ma bust up in the club with no guest list.